Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi çok kolay, çok şık bir model anlatımı yapacağım. İp olarak şöyle bebe yünü ip kullanacağım. Şöyle renkler tercih ettim. Tığ olarak da şu şekilde üç milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, beyaz rengimi ana renk olarak seçtim. Zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı çekmiyorum. Modelimiz sekiz ve katları üzerine kuruluyor. Son modelimizi yedi olarak hesaplayalım. sekiz katları artı yedi olarak yapabiliriz yani. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci zincirimin içinden tığımı geçirdim ve bir sık iğne çalıştım. Hemen bir yanındaki zincirimden tığımı geçiriyorum, sık iğne. Bu şekilde bütün zincirlerimize sık iğne yaparak ilerleyelim. Buradaki sık iğne sayımız yine sekiz katları artı yedi olarak hesaplayacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde sekiz sık iğnem bir model olarak düşünelim. Son modelimizi yedi olarak hesaplayacağız. Bakın bu şekilde. Şimdi ben hemen burayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sık iğnelerimi tamamladım. üç model üzerinden anlatım yapacağım. sekiz, sekiz artı yedi olarak hesapladım. Şimdi hemen renkli iplerimden bir tanesini alıyorum. Bakın burada şu son ilmeğimin içinden geçiyorum. Şöyle sıkacağım biraz. Beyaz ipimi çekiyorum. Burada hemen bir zincir çekiyorum. Üzerine bir zincir daha çekiyorum. Modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Şu ipimizin ucunu arada gizleyebiliriz. Hemen bakın şuradaki ilk sık iğnemden tığımı geçiriyorum. Buraya bir tane sık iğne çalışıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. İkinci sık iğnemden tığımı geçiriyorum. Burada hepsinin içinden tek seferde geçiyorum ve bir yarım trabzan çalışıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Hemen bir yandaki sık iğnenin içinden geçtim. İkili bir trabzan çalıştım. Şimdi buradaki ipimin ucunu artık kesebilirim arkadaşlar.
Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki sık iğnenin içinden tığımı geçirdim. bir, iki. Tekrar ikili trabzan. Tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki sık iğneden tığımı geçirip yine ikili trabzan çalıştım. üç tane ikili trabzan çalışıyorum arkadaşlar. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki sık iğneden tığımı geçirdim ve burada yine yarım trabzan. Bakın üçün içinden tek seferde geçtim. Tığıma ipimi almadan bir yanındaki sık iğnenin içinden tığımı geçirdim ve bir sık iğne çalıştım. Bakın bu şekilde ilk modelimi hazırladım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Burada bir sık iğne atlayıp ikinci sık iğnenin içinden tığımı geçirdim ve buraya da bir sık iğne çalıştım. Bu da ilk modelimin, pardon ikinci modelimin ilk sık iğnesi arkadaşlar. Tığıma ipimi aldım. Şimdi yarım trabzan, tığıma ipimi alıyorum ve yine yan yana üç tane ikili trabzan çalışıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi yine geri döneceğim. Yani yarım trabzan ve sık iğnemi çalışacağım. Tığıma ipimi aldım. Yarım trabzanımı yaparken üçün içinden tek seferde geçiyorum arkadaşlar. İp almadan hemen yandaki sık iğnenin içinden bakın bu şekilde sık iğnemi yaptım. Bu modelimi de tamamladım. Geçişlerde arada bir zincir çekiyorum. Burada da bir sık iğne atlayıp ikinciden tığımı geçirip ilk sık iğnemle başladım. İkinciye yarım trabzan, üç tane ikili trabzan arkadaşlar. bir, iki ve üç. Tığıma ipimi aldım. Yarım trabzanımı çalışıyorum. Ve son sık iğnemden de sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Nasıl başladıysam sık iğne ile başladım. Sıramı yine sık iğne ile bitiriyorum. İlk sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen bakın ilk sık iğnemin içinden tığımı geçirip bir tane sık iğne çalıştım. Şimdi tığımı ipimi alıyorum. Altta yaptığımız işlemlerin aynısını üst sırada tekrar yapıyoruz arkadaşlar. İkinci yarım trabzanım vardı. Yine üzerine yarım trabzan çalıştım. Tığımı ipimi aldım. Burada üç tane ikili trabzanım var. Yine üç tane ikili trabzan çalışıyorum. bir, iki ve üç. Tığımı ipimi aldım. Burada yarım trabzanım var. Yine yarım trabzan çalışıyorum. Bakın üçün içinden tek seferde geçtim. Ve hemen bir yandaki sık iğnemin içinden tığımı geçirdim. Ve bu şekilde modelimi, ilk modelimi tamamladım. Şimdi araya geldim. Yine bir tane zincir çekip hemen ilk sık iğnemin içinden tığımı geçirip aynı şekilde sık iğnemi çalıştım. Yarım trabzanımı çalışıyorum. üç tane ikili trabzanımı çalışıyorum. Şimdi yine yarım trabzan ve son olarak sık iğne. Arada bir zincir çekip burayı da aynı şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi hemen bu kısmı tamamlayayım. Evet, bakın sıramı tamamladım. Yine en son sık iğne ile modelimi bitirdim, sıramı bitirdim arkadaşlar. Şimdi burada beyaz ipimi alıyorum. İçinden geçtim. Bir tane zincir çekip modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Bakın her bir ilmek tepesine yine sık iğne yapacağım. Hiç atlamadan arkadaşlar. Burada sayarak ilerleyebilirsiniz dilerseniz. iki, üç, dört, beş, altı, bakın en son sık iğneme de yaptım. yedi. yedi tane sık iğnemi çalıştım arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çektiğimiz yere geldim. Burada ne yapıyorum? Şu aşağıda bir sık iğne atlamıştım bakın zincir çekerken. Oradan tığımı geçirdim. İpimi aldım. Şöyle uzatıyorum. Buraya bu şekilde uzun bir sık iğne çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz oluşacak. Hemen yandaki ilk sık iğnemden başlıyorum. Ve yine burada yedi tane sık iğnemi çalışıyorum. iki, üç, dört, beş, bakın şöyle altı ve yedi. Yine yedi tane çalıştım sık iğnemi. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın şu aşağıda atladığım beyazda bir tane atladığım sık iğne vardı. O sık iğneden tığımı geçirdim. İpimi uzatıyorum. Ve bu şekilde uzun bir sık iğne çalışıyorum yine buraya. Kalan ilmeklerimi de sıra sonuna kadar sık iğne yaparak tamamlıyorum arkadaşlar.
Bakın son sık iğnemi de çalıştım. Bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi sıramın sonuna geldiğim zaman bir tane zincir çekip modelimi çeviriyorum. Bu sırada her bir sık iğnemizden yine sık iğne çalışarak sıramızın sonuna kadar ilerleyeceğiz. Şu ortada sadece minik bir farklılığımız var arkadaşlar. Hemen orayı da göstereyim. Bakın bütün sık iğnelerimden sık iğne çalışıyorum. Ortada uzun bir sık iğne çalışmıştık aşağıdan alıp, bakın şurası. Yine oradan da tek bir sık iğne yaparak en başta kurduğumuz ilmek sayısı sayısıyla aynı sayıda olacak arkadaşlar. Sıramızı sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağız. Evet, bakın sıramı bu şekilde tamamladım. İki sıra sık iğne yapmış oldum. Şimdi burada bir diğer rengimi alıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde son ilmeğimin içinden geçtim. Burada bir, iki tane zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum bu şekilde. Tığımı ipimi alıyorum. İpimin ucunu yine arada gizleyeceğim. Şu hemen en baştaki sık iğnemden tığımı geçirdim. İkili bir trabzan çalıştım. Tekrar tığımı ipimi aldım. Bir yandaki sık iğneden tığımı geçiriyorum. Burada yarım model çalışacağım arkadaşlar. Buraya yarım trabzan çalışıyorum. Bakın. Tek seferde kapattım. Hemen bir yanındaki sık iğneden de tığımı geçirdim. Ve bir tane sık iğne çalışıyorum. Şimdi yine yarım modelden sonra bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlayıp bir sonrakinden hemen ilk sık iğnemi çalıştım. Buraya bütün olarak modelimi kuracağım. İkinciye yarım trabzan. Sonra üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Tığımı ipimi aldım. Yarım trabzanımı çalışıyorum ve son olarak sık iğnemi çalışıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir atladım. Yine bu şekilde sıramı sonuna kadar devam edeceğim. Modelimi ortalara kaydırarak ilerlemiş oluyorum bu sırada.
Bakın sıramın sonuna geldiğim zaman ilk sık iğnemi çalıştım. İkinciyi yarım trabzan, tığıma ipimi alıp son sık iğnemin üzerine de ikili trabzanımı çalışıyorum. Nasıl başladıysam o şekilde sıramı yine tamamladım arkadaşlar. Bir üst sıraya geçerken bir, iki tane zincir çekip modelimi çeviriyorum. Tığıma ipimi alıp yine bakın en son çalıştığım trabzanın üzerine ikili trabzan. Bu sıramız alt sıranın tekrarı arkadaşlar. Ayna gibi düşünelim. Altta ne çalıştıysak üstte de aynı şekilde çalışarak bakın bir zincirimi çektim. Hemen şuradaki ilk sık iğnemden geçtim ve bu şekilde sıramı sonuna kadar ilerleteceğim arkadaşlar. Dediğim gibi altta yaptığımız pembenin tekrarını çalışacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da yine başladığım gibi bitirdim. Yarım model çalıştım. Şimdi burada yine her rengimden sonra beyaz rengim ana rengim olduğu için bakın son ilmeğimin içinden geçtim. Burada bir tane sık iğne çektim, modelimi çevirdim. Yine burada iki sıra beyaz rengimle sık iğne çalışacağım. iki, yarım modelim olduğu için başta üç tane sık iğnemi yaptım. Bakın bir zincirlik olan kısma geldiğim zaman, evet bakın alttaki beyaz atladığım sık iğneden geçtim. Uzun bir sık iğne çalıştım. Hemen yandaki sık iğneden yine yedi tane yapıp buraya da aynı şu beyaz sıramız gibi zincir çektiğimiz yerlere uzun sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Geri dönüşte sık iğne olarak ilerleyeceğiz. Burayı tekrar göstermiyorum arkadaşlar. Hemen burayı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın iki sıra sık iğnemi tamamladım. Yine bu arada yaptığım işlemlerin aynısı. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Burada bir farklı rengimi alıyorum. Hemen şöyle bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bakın yine şu ilk sık iğnemden geçip bir tane sık iğne çalışıyorum. Burada mavi işlem gibi arkadaşlar, mavi renkli yaptığım şeklin aynısını tığıma ipimi alıyorum. Yarım trabzan, tığıma ipimi aldım. Bir sonrakinden ikili trabzan, üç tane yan yana ikili trabzanımı çalışıyorum.
Sonra tekrar tığıma ipimi alıp yarım model, pardon yarım trabzan çalışıyorum arkadaşlar. Ve en son sık iğnemi çalışıyorum. İlk modelimi tamamladım. Arada bir zincir çekiyorum, bir atlıyorum ikinci sık iğnemden. Tığımı geçirdim. Bir sık iğne, sonra yarım trabzan. Bu şekilde modelimi ilerleteceğim. Bundan sonra farklı bir işlemim yok arkadaşlar. Bakın bir sırada bütün olarak başlıyorum modelimi çalışmaya. İkinci sırada yarım olarak, yarım model çalışarak başlıyorum. Ortaları zaten tekrar. Ben şimdi hemen sizlerle modelin daha ilerlemiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın benim daha öncesinde çalıştığım model bu şekilde oldu. Şöyle hemen yakından göstereyim. Gerçekten çok şık bir model. Yapımı inanılmaz kolay. İki tarafı da aynı görüntüde çift taraflı olarak kullanılabilen bir model. Çok güzel bebek battaniyesi yapılabilir bu modelde. Yine bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında çok şık olur. Yatak örtüsü olarak yapabilirsiniz ya da kırlent olarak çalışabilirsiniz. Dilerseniz her sırada farklı renk kullanarak ya da sadece iki renkle çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde çalışmayı tercih ettim. Gerçekten çok kolay bir model. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.